Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Ben Okurgezerce. Her biriniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle geçtiğimiz hafta paylaştığım ücretli öğretmenlik bilgisinden sonra nasıl ben ücretli öğretmenliğe çağrıldım bunlara bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak benim amacım ücretli öğretmenlik yapmak değildi. Ve ben ücretli öğretmenlik videosunu çekerken de benim nihai amacım bana gelen mesajlar vardı ücretli öğretmenliğe dair ve ben bunun bilgisini bilmiyordum. Kendim ücretli öğretmenlik başvurusu nasıl yapılır bilmediğimden dolayı önce kendim araştırdım. Sonra dedim ki ben ve benim gibi birçok insan bunu merak ediyorsa ve bunu araştırıyorsa ben de kendi araştırdıklarımı arkadaşlarla paylaşmak için kanalıma içerik paylaşayım ve bu şekilde ben sizlere orada ücretli öğretmenlik nasıl başvurusu yapılır bunu ekran görüntüsü çekerek anlatmıştım. Ama benim nihai başlangıçtaki amacım ücretli öğretmenlik yapmak değil. Daha farklı planlarım, hedeflerim var. İnşallah yol aldıkça sizler de bunlara şahitlik edersiniz. O planlar doğrultusunda ilerlemek olduğundan dolayı benim hiç böyle bir umudum yok. Ben sırf buraya nasıl başvurulur onun bilgisini vermek için o başvurularda bulundum. Sonradan zaten şey dediler, araya işte torpiller gerekiyor ya da birini söylemeniz lazım vesaire vesaire. Tabii dedim zaten benim öyle bir kişim yok ve hani bunu da yapmadığımdan dolayı zaten beni almazlar. Hani başta buna inanmadım dedim, ücretli öğretmenlik için de niye birisi gereksin ki, hani başvurursun alırlar. Ama işlerin öyle olmadığını duyduktan sonra dedim zaten öyleyse hiç almazlar. Tabii ben eğitim fakültesi çıkışlı olanlara öncelik verdiklerini biliyordum ama dedim hani benden önce başvuranlar da vardır. Belki geçen seneki öğretmenler diye diye hani nasıl olsa istemiyorum ya, düşünmüyorum da bir şekilde hep onu geri plana attım. Sonra ben bu videoyu çektim. Ben bu videoyu editledim, düzenledim. Tam YouTube'da paylaştım. Ve meğersem o sırada ben tabletten işte paylaşıyorum ya videolarımı. Oradan paylaşırken telefonumdan aranmışım. Ve bu telefondan arandığım kişi de ilçe milli eğitim. Ben korktum. Şimdi o bahsettiğim bir önceki videoyu izleyenler anlayacaktır bu gözlerimi açış sebebini. Çünkü ben bir önceki videoda işte ücretli öğretmenliğe başvururken sürekli ilçe milli eğitimden duyuruları takip edin, ilçe milli eğitiminizden ya da il milli eğitiminizin duyurularından hangi belgeler isteniyor, hangi evraklar imzalatılması gerekiyor, onları inceleyin diye diye böyle sürekli onların ismini ana ana videoda paylaştım. Çünkü doğru bilgisi olduğundan dolayı sizlere de yanlış aktarmamak ve her ihtimali sizlerle paylaşmak istediğimden dolayı bunu sürekli videomda yer verdim. Sonra ben tam bu videoyu paylaştığım anda iki yabancı numara aramış. Dedim bu saatte beni kim arayacak? Sonra bir baktım, arattım geri, ilçe milli eğitimden arıyoruz deyince gerçekten hiç böyle bir şey düşünce aklımdan yok ya. Şey sanıyorum ben de. <laughs> Korkuyorum hani bir yanlış bir şey mi paylaştım acaba ya da hani onların ismini geçirdiğim için acaba bir suç mu işledim? Bir de yeni hani YouTube'a yeni giriyorum dedim acaba görmüş olabilirler mi, bir şikayet edilecek bir hal mi yaptım diye. Cidden o 2 dakikalık ne 2 dakikalık 2 saniyelik ilçe milli eğitimden arıyoruz dedikleri an bu korku ve endişeye <laughs> kapıldım. Düşündüm. Hatta çok değerli Meltem hocam var. Ona bunları anlatıyorum. Dedim hocam böyle böyle ilk başta çok korktum dedim. Yanlış bir şey mi söyledim? Bana diyor ki kızım diyor o saatte seni arasa arasa ilçe milli eğitimde böyle bir şey olmuş olsa <laughs> emniyet arar diye. Tabii nereden bileceksin?
Ona böyle bir endişeye kapıldım. Bu da ayrı bir macera oldu. Sonra işte dediler başvuru yapmışsınız. Evet. Şu şu ilçemizin işte şu şu okulundan şu an çağrılıyorsunuz. Ben şok oldum çünkü böyle bir düşüncem yok ya ve ben hani onlara da diyemiyorum. Ben şu an böyle bir şey düşünmüyorum ve sadece oraya başvurdum diyemiyorum. Direkt onlara sonra dedim ki onlara ya ben geri ne zaman dönüş yapabilirim? Onlar dedi ki 5 dakika sonra. Yani ya 5 dakika sonra neyin bilgisini vereceğim? Sonra çok işte heyecanlandım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Daha önümde farklı yollar var ilerlemem gereken. Hiç böyle bir düşüncem olmadığı için hani ona dair bir plan kurmadım ve açıkçası şunu söyleyeceğim. Hep eleştirdiğimiz bir sistem olduğundan dolayı o eleştirdiğim sistemin bir parçası olmaktan maalesef üzüntü duydum başta. Hani bak dedim işte ben bunu başvurdum, işte insanlara da bunu anlattım ama yapılıyor mu? Evet yapılıyor. Evet eleştiriyor muyuz? Eleştiriyoruz. Maalesef bu videoda bir ücretli öğretmenlik savunuculuğu değil, sadece başıma geçeni anlatma videosudur. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Dipnot paylaştıktan sonra geçiyorum. Sonra işte bunların her birinin düşüncesiyle ben dedim hani idareyle görüşmem gerekiyorsa hani onlarla görüşürüm. Ondan sonrasında olur veririm dedim ve o hafta direkt pazartesi günü seminer haftasında idareyle görüştüm. Bir görevlendirme alan arkadaşımız varmış, hani öğretmenimiz. Onun yerine hani bir müddet ben geldim. Ve hala korkuyorum. Acaba yapmalı mıyım? Girmeli miyim? Bu sisteme dahil olmalı mıyım? Hani, çünkü belli bir puanımız var, belli bir sıralamamız var. Ben bu sıralamayla şu an sınıfında olmam gerekiyor ama ben ücretli alacağım. Yani bunların her birini ben de düşündüm arkadaşlar sizler gibi. Ve 2 gün evrak verme sürem vardı. O evrak verme süresinde bile çok düşündüm. Hani acaba bu evrakları vermeli miyim, vermemeli miyim diye diye. Sonra o sınıfları gezince ve okulun yeni bir okul olduğundan dolayı aslında biraz boş bir okul. Sadece dolap ve sandalyeler vardı. Bir de anaokulun materyal kutusu gönderilmiş, açılmamış tabii. Onlar vardı. Ve bilmiyorum o an o öğretmenlerle o öğretmenler odasına oturup o çocuklar hakkında konuşmak, o sınıfları görmek, kendimin bir öğretmen olma bilinciyle, çünkü mezun olmuşsun ve mezun olmayan kimse ücretli öğretmenlik de yapamıyor. Her ne olursa olsun hani öğretmenliğin başına her ne gelirse gelsin yapamıyor. Bunların her birini düşünmek böyle bir güzel hissettirdi ve söyleyeyim sırf oradaki o atmosfer, o heyecan benim böyle o öğretmenlik duygularımı kabarttı arkadaşlar. Ve dedim ki evet ya bence denemeliyim, hani tecrübemi özellerde gösterdiğim gibi devlet kurumunda da bir şekilde gerçekleştirmeliyim diyerek adımımı attım. Pişman mıyım? <laughs> Hayır. Şu an çünkü o çocukları görmeyi, o tecrübeyi, o devlet okulunun, devlet kurumunun atmosferini, havasını tatmayı, işlerin nasıl gittiğini, veliler anlaşma yolunda kuralları oturtma, sınıf deneyimini devlet okulunda tatmayı gerçekten isteyerek o evrakları verdim. Çünkü bu tecrübe ancak yolda öğrenilecek. Bunu çok iyi biliyorum. Tabii ki de benden hangi belgeleri talep ettiler? Hemen onu söyleyeyim.
Adli sicil kaydım, mezuniyet ve diploma belgesi, nüfus fotokopisi ve vesikalık fotoğraf. Önce bunları idareme teslim ettim. Bu arada bana gelen sorularda aranıyor musunuz yoksa mesajla mı çağrılıyorsunuz diye gelen sorularda ilçeye göre değişiklik gösteriyormuş. Benimkiler aradı. Yani benim ilçem aradı. Sizinkiler mesaj atabilir. Çünkü birkaç arkadaş da mesaj yoluyla çağrıldığı bilgisi verilmiş. Sizlerin ilçeleri de farklılık gösterebilir. Dediğim gibi benim idarem benden bu belgeleri istedi. Kendisine o belgeleri ilettim. Ardından SGK girişi yapılması için ve IBAN'ımıza parası işte maaşımızın yatırılması için de kaymakamlığa gitmemiz istendi. Oradan da kaymakamlığa gittim. Tabii bu cuma günü olan bir olay. Yani direkt pazartesi okula başladığımda olan bir olay değildi. Önce sizin yazınızın gitmesi gerekiyor Milli Eğitim'den işte o okula atandığınıza dair. Ardından o yazıyla birlikte çıkan belgeyi kaymakamlığa götürüyorsunuz. Kaymakamlıktan sizlere SGK onayınız veriliyor ve o IBAN eğer varsa benim ilçem kendi ilçesine bağlı olarak bir banka hesabı açmamızı istedi. Önce banka hesabını açtım, sonra kaymakamlıktan SGK onayı yaptırdıktan sonra tekrar onu <laughs> okula götürdüm. Okulumda o girişimi onayladı. Allah nasip etsin tez zamanda sizler de ben de en yakın zamanda kendi okullarımızda atanmış bir şekilde yer alalım. Ama şu an tecrübe için bu yapıyorum. Çünkü asla parası için yapılacak bir meslek değil. Aldığımız para gerçekten hak edilecek bir para değil. Yani yan sınıfındaki öğretmen rahat yani 45'leri alırken senin aldığın saatlik maaş, maaş denilecek düzeyde olmadığından dolayı o kadar ataması bekleyen insanlar varken hani ücretli olarak çalıştırılması vesaire. Hani bunlar gerçekten sisteme eleştiridir ve bunların içerisinde olmak üzücü olmakla birlikte en azından tecrübe kazanmak adına bunu yapmak beni mutlu hissettiriyor şu an için. Umarım sizler de istiyorsanız, gerçekten bu deneyimi elde etmek istiyorsanız, başvurduysanız bekleyin. Çünkü süreç içerisinde daha çok ihtiyaç oluyor ve süreç içerisinde de aramalara devam ediyorlar. Sizler de o aramalardan yararlanabilirsiniz. Belki de siz de çağrılırsınız ama Rabbim en yakın zamanda kendi okulunuza davet edilmeyi nasip etsin diyorum. Bu süreci en yakından sizlere de tanıklık etmek için ve kendime de anısı kalması adına YouTube Short videolarında da paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bu gelişmeleri yakından takip edebilirsiniz. Heyecanıma ortak olmak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basarak bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdiden hepinize hoşçakalın.